Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Ford Transit Courier. Güzel partikül temizliği yapıyoruz. M bir ilacımız ile, M bir makinamız ile daha doğrusu. Aracımız ara ara arıza lambası yakıyor. Çekişten düşüyor. Jenerasyon yapamıyor daha doğrusu araba. Araba tıkanmış, o yüzden biz de tıkalı olan partikül filtresini açıyoruz Allah'ın izniyle. Yakından, yak-, yakıttan doğan pislik bu. Bakın arkadaşlar. İçindeki pisliği görüyorsunuz. Dükkanımız Tavukçuoğlu'nda. G N C Gold Car Servisi. Ne zaman isterseniz buyurun gelebilirsiniz. Tek isteğim sizden gelmeden önce sabit hattımızı veyahut da cep telefon numaramızı tam bize ulaşabilirsiniz. Hayırlı işler dilerim arkadaşlar.